Şimdi kafanın içini boşaltıp düşünmeni istiyorum. dört yüz yıl boyunca Avrupa'nın kapılarını titreten bir Osmanlı İmparatorluğu. Saraylar, ordular, fethedilen şehirler ve sonra küçücük bir Anadolu'dan doğan Cumhuriyet. Şimdi soruyorum. Hangisi gerçekten daha iyiydi? Osmanlı mı, bugün mü? Osmanlı yıkılmasaydı bugün nasıl bir hayat yaşardık? Daha mı zengin olurduk yoksa daha mı geri kalırdık? Halk gerçekten daha mı mutluydu yoksa sadece saraydakiler mi rahattı? Bugün bu sorunun cevabını bulacağız. Ama baştan uyarıyorum, bu videodan sonra fikrin değişebilir. Çünkü hem Osmanlı'nın ihtişamlı gerçeklerini hem de karanlık yüzünü konuşacağız. Ve sonunda Cumhuriyet'in gerçekten neyi değiştirdiğini göreceksin. Ve başlamadan önce tarihin bilinmeyen yüzünü bizimle keşfetmek için Geçmişin Sesi'ne abone olmayı unutma. Şimdi hazırsan başlayalım. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl boyunca üç kıtada at koşturmuş bir imparatorluk. yirmi bir yaşındaki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un surlarını yıktığında Avrupa'nın kalbine korku düştü. Yavuz Sultan Selim sadece sekiz yılda Suriye'den Mısır'a, Mekke'den Medine'ye kadar bütün İslam dünyasını tek bayrak altına topladı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ise Osmanlı dünyanın en güçlü devleti olmuştu. Bir hayal et bakalım. O dönemlerde Osmanlı'nın adını duyan kralların uykuları kaçıyordu. Avrupa'nın kalelerinde Osmanlı korkusu vardı. Ticaret yolları Osmanlı'nın elindeydi. Saraylar, ordular, muhteşem zaferler. Bu tabloyu gördüğünde insanın içi gururla doluyor, değil mi? Ama dur, bir de sarayın dışında yaşayanları düşün. İhtişamlı Topkapı Sarayı'nda altın tahtlar, ipek perdeler, hanedan üyeleri refah içinde yaşarken, Anadolu'nun köylerinde halk ne durumdaydı? Köylü toprağı işlerdi ama toprağın sahibi olmazdı. Ağalar, beyler, vergiler, bir de üstüne cizye, haraç, öşür. Vergisini veremezsen malların elinden alınırdı. Halkın okuma yazma oranı neredeyse sıfırdı. Kadınlar, sarayda cariye olmak dışında toplumsal hayatta neredeyse yok sayılırlardı. Yani Osmanlı'nın ihtişamını görebilmen için sarayın kapısından içeri girmen gerekiyordu. Çünkü kapının dışında yaşayan halk için Osmanlı bazen bir koruyucu ama çoğu zaman bir efendiydi. Ve şimdi durup düşün, bir devletin gücü gerçekten kime aitti? Saraydaki birkaç kişiye mi? Yoksa bu güç halkı da mı yüceltmeliydi? Evet, Osmanlı büyüktü. Ama bu büyüklüğün bedelini kim ödüyordu? İşte bu soru bizi yavaş yavaş o dev imparatorluğun neden çöktüğüne götürüyor. İmparatorluk çok büyümüştü ama büyüdüğü kadar ağırlaşmıştı da. İçeride taht kavgaları, saray entrikaları, dışarıda Avrupa'nın sanayi devrimiyle yükselişi. Osmanlı adım adım geri düşüyordu. Bir tarafta Avrupa'da fabrikalar kuruluyor, tren yolları kıtaları birbirine bağlıyordu.
Diğer tarafta Osmanlı'da hala eski düzen devam ediyordu. Matbaa Avrupa'da bin dört yüzlerde yayılırken Osmanlı'da halkın eline iki yüz yıl sonra geçti. Bilim, teknoloji, tıp hepsinde geri kalmıştık. Ve sonra o meşhur tavizler, kapitülasyonlar. Osmanlı kendi topraklarında yabancı tüccarlara vergi bile koyamaz hale geldi. Düşün, kendi ülkeni yönetiyorsun ama ekonomik olarak başkasına bağımlısın. Borç üstüne borç alındı. Düyunu Umumiye kuruldu. Yani devletin gelirlerini Avrupalı alacaklılar yönetmeye başladı. Artık Osmanlı'nın kasası bile Osmanlı'nın değildi. Peki ya halk? Anadolu'daki köylü, Rumeli'deki çiftçi, Arap çöllerindeki bedevi. Hepsi yavaş yavaş umudunu kaybetti. Çünkü Osmanlı eskisi gibi güçlü değildi. Vergiler arttı, toprak kayıpları başladı, göçler oldu. Halk sefalet içinde yaşarken sarayda hala gösterişli düğünler, şatafatlı ziyafetler devam ediyordu. İşin en acı tarafı kimse halka sormuyordu. Padişah değişiyordu, vezir değişiyordu, kararlar alınıyordu ama halk yine susturulmuş bir kalabalıktı. Ve sonunda koca imparatorluk parça parça eridi. Balkanlar gitti, Arap toprakları gitti, Afrika gitti. Geriye yorgun, yoksul, yıkık bir Anadolu kaldı. Şimdi soruyorum. Gerçekten halk için Osmanlı mı daha iyiydi? Yoksa halk zaten hep başkalarının kararlarına mahkum muydu? Ama bu karanlık tablonun ardından küllerinden doğan bir şey oldu. Cumhuriyet. Ve işte orada ilk kez halkın sesi yükseldi. Osmanlı çöktüğünde geriye ne kalmıştı? Yorgun, fakir, yıkılmış bir Anadolu. İnsanlar aç, ordular dağılmış, moral bitmişti. Ama o enkazdan bir şey doğdu. Küllerinden yeniden doğan bir umut. Bu Cumhuriyet'ti. Cumhuriyet, belki Osmanlı kadar büyük topraklara sahip değildi ama halkına ilk kez sen bu ülkenin efendisisin dedi. Osmanlı'da halk tebaaydı, yani padişahın koruması altında yaşayan bir kalabalık. Cumhuriyetle birlikte halk vatandaş oldu. Artık devletin sahibi onlar oldu. Kadınlar ilk kez seçme ve seçilme hakkı aldı. Düşün, Osmanlı'nın son yüzyılında kadınlar hukuken neredeyse yoktu. Ama Cumhuriyet'te sadece birkaç yıl içinde kadınlar öğretmen, doktor, milletvekili oldu. Eğitim reformu yapıldı. Okuma yazma bilmeyen milyonlarca insan için yeni bir alfabe getirildi. Halk ilk kez kendi dilini öğrenmeye, okumaya başladı. Sanayi hamleleriyle fabrikalar kuruldu, yollar, demir yolları inşa edildi. Tarım toplumu olmaktan çıkıp modern bir devlet olma adımı atıldı. Ama en önemlisi özgürlük geldi.
Padişahı eleştiremezken Cumhuriyet'te halk kendi yöneticisini seçebilir hale geldi. Artık devlet sadece bir kişinin değil, milletin oldu. Evet, zordu. Cumhuriyet'in ilk yılları yokluk ve mücadeleyle geçti. Ama ilk kez halk kendi geleceğine karar vermeye başladı. Çünkü artık bir hanedanın değil, kendi iradesinin ardında duruyordu. Ve şimdi kendine şu soruyu sor. Halk için gerçek güç neydi? Sarayın ihtişamı mı, yoksa eşitlik ve özgürlük mü? Ama her şey bu kadar basit mi? Bugün gerçekten daha iyi miyiz? Yoksa hala tartışılacak çok şey var mı? Şimdi gelelim asıl meseleye. Bugünkü Türkiye Osmanlı'dan daha mı iyi yoksa daha mı kötü? Bir düşün. Osmanlı döneminde halkın yönetime katılma hakkı yoktu. Padişah ve saray karar verir, halk sadece itaat ederdi. Bugünse kusurları olsa da halk seçimle yöneticisini belirleyebiliyor. Osmanlı'da hukukun temeli şeriata ve padişah fermanına dayanıyordu. Aynı suç farklı kişiye farklı şekilde uygulanabiliyordu. Bugün ise en azından yazılı yasalar ve eşit vatandaşlık ilkesi var. O dönemde kadınların toplumsal hayatta neredeyse hiç yeri yoktu. Eğitim hakları sınırlıydı. Bugün hala eksiklerimiz olsa da kadınlar yönetimde, eğitimde, iş hayatında söz sahibi olabiliyor. Ama diyeceksin ki bugün de kriz var, geçim sıkıntısı var, insanlar hala mutsuz. Haklısın. Bugün de sorunlar var ama bir fark var. Bugün konuşabiliyorsun. Osmanlı'da padişahı eleştirirsen kelle giderdi. Bugün yöneticileri eleştirebiliyorsun, tartışabiliyorsun, fikirlerini paylaşabiliyorsun. Bir başka fark ise Osmanlı döneminde halkın hiçbir söz hakkı yoktu. Seçim yoktu, demokrasi yoktu. Bugün eksikleri olsa da sandık var, halk iradesi var. O günkü halk kendi geleceğini belirleyemezdi. Peki ya özgürlük? Osmanlı'da kadınların toplumsal hayatta neredeyse hiçbir yeri yoktu. Bugün hala eksiklerimiz olsa da kadınlar yönetimde, eğitimde, iş hayatında yer alıyor. Evet, Osmanlı büyük bir imparatorluktu. Ama o büyüklük halkı mı yüceltiyordu, yoksa sadece hanedanı mı? Bugün Osmanlı kadar büyük bir toprak parçasına sahip değiliz. Ama halkın daha eşit haklara sahip olduğu bir ülkedeyiz. Ama yine de bir gerçek var. Cumhuriyetin tüm kazanımlarına rağmen bugünkü Türkiye'de eleştirilecek yönlerle dolu. Ekonomik kriz, adaletsizlikler, yolsuzluklar. Demek ki sorun sadece sistemde değil, onu yöneten insanlarda. Ve şimdi soruyorum, halk için asıl değerli olan ne? İhtişam mı yoksa eşitlik mi? Toprak büyüklüğü mü yoksa halkın refahı mı? İşte bu sorunun cevabı geçmişin görkemini mi yoksa geleceğin özgürlüğünü mü seçeceğini gösterir. Şimdi bir anlığına düşün, Osmanlı hiç yıkılmasaydı bugün ne olurdu? Gerçek şu ki Osmanlı zaten çöküşün eşiğindeydi.
Avrupa sanayi devrimini çoktan yapmış, bilim ve teknolojide dev adımlar atmıştı. Osmanlı ise hala eski düzenin içinde sıkışmıştı. Borçlar boyunu aşmış, kapitülasyonlarla ekonomik bağımsızlık neredeyse tamamen kaybolmuştu. Yani devam etseydi artık dünyaya yön veren bir imparatorluk değil, Avrupa'nın gölgesinde yaşayan yarı bağımlı bir devlet olurdu. Ve bu süreç halkın hayatını daha da zorlaştırırdı. Yine seçim hakkı olmazdı, yine kadınlar toplumsal hayatta yok sayılırdı. Halkın geleceğini yine sadece sarayda oturan birkaç kişi belirlerdi. Ne eğitim gelişirdi, ne bilim yakalanırdı, ne de halk kendi iradesiyle söz sahibi olabilirdi. Unutma, Osmanlı son yüzyılında kendi ayakları üzerinde duramayan bir devlete dönüşmüştü. Yani o düzen kalsaydı bugünkü özgürlükleri bırak. Belki bugün hala yabancı güçlerin yönettiği, borç batağında kıvranan bir coğrafyada yaşıyor olurduk. Cumhuriyet bu yüzden bir tercih değil, bir mecburiyetti. Çünkü çöken bir imparatorluğu kurtarmanın tek yolu halkı ilk kez yönetime ortak etmekti. Osmanlı'nın bıraktığı enkazdan doğan Cumhuriyet aslında bir yeniden doğuştu. Ama şunu da unutma, hiçbir sistem tek başına kusursuz değil. Osmanlı'nın son yüzyılı nasıl kendi hatalarıyla karardıysa, Cumhuriyet'in de bugün kendi sınavları var. O yüzden asıl soru şu: geçmişten ders alıp geleceği daha iyi inşa edebilecek miyiz? Yoksa bir gün bugünü de Osmanlı gibi bir çöküş hikayesine mi dönüştüreceğiz? Peki sence biz gerçekten bu defteri okuyabiliyor muyuz? Yoksa aynı döngüyü bir kez daha yaşamaya mı gidiyoruz? Düşünceni yorumlarda paylaş ve bu soruların cevabını aramaya devam etmek istiyorsan, Geçmişin Sesi'ne abone olmayı unutma. Çünkü bu tartışma burada bitmeyecek. Görüşmek üzere.